Merhaba arkadaşlar, bir yeni öğretici videomuza hoş geldiniz. Bugünkü öğretici videomuzda internet üzerinden bunu yapmıştım. İnternet üzerinden masa üstüne fotoğraf indirerek bunu Paint ile boyamak, çizmek, yazı yazmak veya başka türlü şeyler yapmanın konusu arkadaşlar. Bugün bu konuyu göstereceğim. İnşallah sizler için faydalı olur. İnşallah güzel olur. Kazasız belasız atlatırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu an başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. İlk yapacağımız şey bir tarayıcıya giriyoruz. Bu hangi tarayıcı olduğu fark etmez. Yani Google Chrome olabilir, Yandex olabilir, Internet Explorer, Mozilla, diğer bütün internet şeyleri olabilir. Sadece ne seçeceğiniz önemli değil. Mesela ben ne seçsem? Evet, Bandicam'ın logosunu alalım. Bandicam. Aynen, Bandicam. Evet, Bandicam yazdık buraya gördüğünüz gibi. Görsellere giriyoruz. Dur ya, ne yapıyorsun sen? Görsellere basıyoruz. İşte burada Bandicam'ın logoları, işte ayarları görüyorsunuz arkadaşlar. Çıktı burada her şey. Evet. Şunu alalım. Fotoğrafın üstüne bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Farenin sağ tuşuyla ve sol tuşuyla bir kere tıklıyoruz. Resmi farklı kaydete basıyoruz. İnecek şimdi. Evet. Sık kullanılanlar, masaüstü, dur ne yaptım? Tamam. Bandi logo, Bandicam logo olarak Enter'a basıyoruz. Bastık ve şu an indi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakalım inmiş mi? Aynen inmiş, evet. İşte burada aynı stil, aynı fotoğraf, aynı renkler gördüğünüz gibi. Bunu kapatıyoruz ve şu an burası önemli arkadaşlar. O yüzden burayı gerçekten dikkatli izlemeniz gerekiyor. Başlat menüsüne tıklıyoruz. Paint'e basıyoruz arkadaşlar. Paint'e bastık ve açıldı işte gördüğünüz gibi. Dosya gibi bir şey var arkadaşlar. Mavi renkli. Burada da bir üçgeni var. Gördüğünüz gibi. Farenin sağ tuşuyla basıyoruz. Aç var arkadaşlar. Aç'a basıyoruz. Ve işte bu geliyor. Nereden almak istiyorsanız işte ben buradan alacağım ama size şunları da göstereyim. Mesela internetten bir fotoğrafın müzik kısmını eklediyseniz buradan alacaksınız. Resimleri eklediyseniz buradan alacaksınız. Video eklediyseniz buradan alacaksınız. Ben ama masa üstüne ekledim. Bandi logo.
Dur ya da direkt ben göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi Bandicam logo açıldı arkadaşlar. Büyütmek istiyorsanız beyaz kare kısımlar var. Orayı böyle işte ileri doğru getirebilirsiniz. Götürebilirsiniz. Çapraz indirebilirsiniz. Kapatabilirsiniz. Bu fark etmiyor. Üstüne bir yazı yazalım. Burası gerçekten önemli. Hem kalın hem ince A tuşu var arkadaşlar. A'ya basıyoruz. Burada renk seçimi var. Buradan istediğimiz rengi seçebiliyoruz veya buradan seçebiliyoruz. Bu fark etmiyor. Ben sarıyı seçmek istiyorum. Farenin sağ tuşuyla resmin üstünden bir yere tıklıyoruz ve böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Bu yazıyı kalınlaştırma anlamındadır. Bunu söyleyelim. Evet. Şu an bir Bandi'de sorun var. Bandi ne yaptın ya? Ay. Heh, evet. Bu işte yazıyı kalınlaştırmadır arkadaşlar. Mesela bu. Bu. Bu da eğik yazıdır. Mesela bu altı çizgili yazıdır arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Bu da büyük küçük oranıdır. Mesela 48 alırsın böyle yazar. 12 alırsın böyle yazar. Bu da nasıl yazacağınıza ait şeyler, görüntüler. Mesela böyle yazmak istiyorum. Ama olmadı. Geri atıyor bazenleri. Neyse orayı boş verelim. Ben daha çok 20'de yazarım. Bandicam yazmak istiyorum. Yazalım. Bir saniye. Hadi be neyse. Bandi yazalım. Mavi renkle yazalım. F F F. Kahverengiyle yazalım. 72 ile yazalım. G F F. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar basit oluyor. Hatta kaydedelim bir de. Şöyle yaparak kaydedelim ama. En başını büyük harfle yazayım. Yani Bandicam. Ay. Bandicam'a hoş geldin. İz olarak yazalım. Farenin sağ tuşuyla bir daha fotoğrafın üstüne basıyoruz. Ve işte böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şu morlu tuşa basıyoruz arkadaşlar. Farenin sağ tuşuyla veya CTRL S ile oluyor. Bakalım harbiden oldu mu? Ve işte olmuş arkadaşlar. Bu kadar basit değil. Gerçekten zor bir şey. Bunu yaptığım için gerçekten memnunum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.